Yalan üzerine inşa edilmiş bir siyasi kampanya yürütüyorlar. Benim konuşmamın bir kısmını alıp onu başka bir forma döndürüp kastetmediğimiz manayı oradan çıkartıp önce kurgu, sonra servis, peşinden algı, ondan sonra da yargı yapmaya kalkıştılar. Ama her kuşun eti yenmez. Şimdi o videoyu ben size bir izleteyim. Bir insan bu konuşmadan Cumhuriyet'in ilanıyla hesaplaşmayı anlar mı anlamaz mı? Akıl sahiplerine, vicdan sahiplerine, ahlak sahiplerine havale edeceğim. Bakalım ben burada Cumhuriyet'in kuruluşuyla mı hesaplaşacağım demişim, yoksa bizim milletimize kastedenlerle hesaplaşmayı mı ifade etmişim görelim. Hep birlikte izleyelim. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, onun vizyonuyla hem ülkemiz kalkınıyor, hem bölgesinde, yakın coğrafyasında, uzak coğrafyasında oyun kurmaya başladı, kurulan oyunları bozmaya başladı elhamdülillah. 2023'te bunun duruşması olacak. Temellerin duruşması 100 yıllık hesaplaşma olacak. İşte o 100 yıllık hesaplaşmada Sayın Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakacak mısınız? Asla bırakmayacağız. Dış politikayla alakalı bir mevzudan bahsediyorum. Oyunlar kuruyoruz, oyunları bozuyoruz diyorum. Bunların duruşması, bunun duruşması olacak diyorum. Asla ve kata ne Cumhuriyete, ne Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e. Bakın ben Atatürk diyorum. Bugün verdiğim cevapta da onlara sordum. Atatürk diyemeyen il başkanlarından hesap sorun dedim. Buyurun sorun. Ben bütün konuşmalarımda göğsümü kere kere bir cumhuriyet çocuğu olarak, bir Türk evladı olarak apaçık söylüyorum. Bu cumhuriyet bizim cumhuriyetimizdir. Kimsenin babasının malı değildir. Hele hele Mustafa Kemal Atatürk'e Atatürk diyemeyenlerin hiç değildir.